Evet. Şimdi Aras'ın oyuncakları var. O elindeki hangisi Aras?
Doğru
Doni, tamam. Jet var burada. Astra var burada. Paul var burada, değil mi? Şimdi bunları uçaklara çevir. Bunları uçaklara çevir. Evet. Bak burada Jet. Evet. Burada da Paul var.
Aa baba da annem geldi.
Evet. Şimdi bunlara bir...
Annem geldi, annem, annem.
Tamam. Şimdi bunlara birer tane araba vereceğiz. Şimdi Jet'e şöyle bir tane kırmızı araba verelim. Bu kırmızı araba Jet'in olsun. Şu polis arabası Paul'un olsun.
Aman. Bir tane
Astra'nın mı? Tamam, onu Astra'ya ver o zaman. Tamam. Şu e, sarı itfaiye arabasını da e, Donnie'ye ver. Tamam.
polis.
Bunu da bunu da Paul'a ver.
Aman. Bu Barbie polis arabasını seviyor. Bu Barbie polis arabasını.
Öyle mi? Polis arabasını mı seviyor? Tamam, o zaman polis arabasını da o zaman onu da Paul'a verelim. Polis arabasını şöyle çevir. Polis yazısı gözüksün. Evet, bu da Jet var. Bak, Jet ve kırmızı arabası. Ondan sonra burada bunun ismi neydi Aras?
Evet, tabii.
Doni, evet, Doni ve sarı itfaiye arabası. Burada da Astra var. O da beyaz bir tane polis arabası. Ve burada Paul var. Ve onun da polis beyaz arabası var. Bunlar çok güzel harika kanatlar. Değil mi Aras?
Evet.
Evet, bunlar hepsi senin oyuncakların.
Hadi ben oturayım.
Yerine otur bakalım. Senin en sevdiğin oyuncak hangisi Aras?
Eee, arka kadar da
Evet.
var mı?
Harika kanatlar çok mu seviyorsun?
Evet, arka kanatları demiyordum.
Evet. Ben bir şey söyleyeyim mi? Harika kanatlara bir tane rakip geldi. Bu kim acaba?
Umuyor.
Romeo da gelmiş. Yoksa pijama askerler de mi buraya gelecek?
Ay, bir de bak. Bu tartışmaları
Gelmeyecekler mi? He? Bak şimdi Aras, e, gel buraya otur yerine, bak bir şey göstereceğim.
Bu bu tartı dedi oldu.
<laughs> Tamam. Gel, ama karşıya geçmen lazım. Burası, bu taraf benim yerim. Sen karşıya geçeceksin.
Ah.
Sen süper kahraman ol. Ben de e, kötü adam canavarı oynayayım bak. Bir tane canavar gelecek ve e, evet.
Babaya da.
Bak bir tane canavar gelecek ve e, Jet'e e, savaş açacak. Bak. Hayır, yavaş yavaş, çok hızlı vuruyorsun sen. Hayır, yavaş vuracaksın. Bir dakika. Önce ben Jet'i alacağım, götüreceğim. Bak bak bak, Jet'i, canavar Jet'i yakaladı. <laughs> Canavar Jet'i yakaladı. Tamam tamam ama böyle vurma. Sen bir kere otursan bir şey göstereceğim. Otur bir dakika. Bak.
Evet. Canavar, canavar geliyor tek tek. Bu sefer Romeo götürüyor. <laughs> Bu sefer bunu götürüyor. Bu sefer bunu götürüyor.